Dışı çıtır, içi nefis pırasa harcıyla içli köfte tadında Çin böreği tarifi. Tezgahımın üzerine bir adet yufkayı serdim ve hazırladığım sıvı karışımdan her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bir adet daha yufkayı düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra tekrar sıvı karışımdan sürüyorum. Yufkaları önce dörde, daha sonra da sekiz eş parçaya bölüyorum. Hazırladığım pırasalı iç harcı yufkaların uç kısmına gelecek şekilde koyup rulo şeklinde sarıyorum. Çin böreği içli köfte tadında hazırlaması oldukça kolay ve lezzetli bir börek tarifidir. Hazırladığım börekleri kalan sıvı karışıma batırıp ardından galeta ununa buluyorum. Tüm börekleri aynı şekilde hazırlayıp tepsiye diziyorum. Kalan sıvı karışımınız azalırsa içerisine çok az sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Ve böreklerim hazır. Önceden ısıtılmış fırında altın rengi olana kadar pişmeye bırakıyorum. Özel davetleriniz için sunabileceğiniz oldukça lezzetli bir ara sıcak tarifidir. Mutlaka deneyin.